seksen altıda da Maradona çok iyiydi, doksanda da çok iyiydi ama her şekilde işte böyle oynadığın, içinde bulunduğun böyle takım kadar iyisin. Yani Messi'nin Barcelona ile bütün her şeyi kazanıp Arjantin milli takımıyla neredeyse hiçbir şey kazanamamasını da açıklayan nokta budur. Efsaneleri içinde bulundukları konjonktürde, yani mesela Iniesta, Xavi, onlar da bir efsane, öyle değil mi hocam? Yani işte bir dönem anlatılırken üst üste bir milli takım var.
Tabii tabii elbette.
İspanya ve ilk kez bir milli takım dünyada önce işte Avrupa Şampiyonası iki bin sekiz, iki bin on Dünya Kupası, iki bin on iki Avrupa Şampiyonası, üçünü de kazanıyor ve hep böyle aynı oyunu oynuyorlar. Ama her seferinde yediriyorlar ve bu yedirme ustaları da o kısa pas, seri pas oyununu, hatta onlar bir şey işte, hatta böyle Xaviesta diye geçecek.
Xavi ile Iniesta. Tabii, <laughs> doğru.
Hani işte Voltran gibi oluyorlardı paslaşmaya başlayınca o açıdan. Diyerek atıyorum topu sana şöyle bir Xavi pasıyla.
Xavi pasıyla attın. Aslında ee, yani tabii konuşacak çok oyuncu var, anlatacak çok hikaye var, tartışacak belki çok da konu var ama ben e, yani benim benim için bir numaraya öyle başlayayım ben. E, futbolcu olarak ben bir numaraya Maradona'yı yazarım. E, tabii burada bazen bunu söylediğin zaman kuşak çatışması, jenerasyon çatışması gibi şeyler de oluyor. Yani Maradona'yı o dönem canlı izlememiş, daha sonra banttan izlemiş. Hani ben de hiç sahada canlı izlemedim ama o dönemi yaşadım netice itibariyle. Belki herkes kendi dönemine ait bir duygusallık yaşıyor olabilir.
Messi konusunda da eğer yeni kuşak Messi'ciler veya işte Ronaldo'cular. Çünkü işte her ikisinin ortak noktası şu.
Hı hı. Evet.
Sadece süper futbolcular olmaları değil. Her sezon süper oynamaları. Messi'nin ya da Ronaldo'nun bir tane hayal kırıklığı sezonu var mı?
Yok. Yok. Yani o onlar on yedi on sekiz yaşında futbol hayatına yani e, en üst düzeyde adım attılar.
Maradona'nın var.
Öyle değil mi? Biri Manchester United'da, biri Barcelona'da ve şimdi işte otuzlu yaşlarındalar. Her sene hemen hemen her sene aynı performansı göster.
Evet.
Maradona'nın e, yani bir numaradır benim, bak tekrar altını çizeyim. Benim için bir numara yine Maradona'dır. Onun nedenlerini ayrıca
İşte efsane ile gerçek arasında kalınca efsaneyi seçiyorsun. Dostoyevski'nin dediği gibi. Adam haklı beyler yani.
aynen, ama efsane olmasının bence sadece
Bence efsane olması bir numaralı sebebi biliyor, ne biliyor musun Nebi senin için?
ne? Söyle.
Maçlarını yılda en fazla Maradona'nın oynadığı beş maçı izleyebiliyordun. O da en fazla.
Tamam.
En fazla.
Kabul.
Neden? Napoli'de oynarken Napoli UEFA finaline, Kupa Galipleri Kupası finaline, bir şeyin finaline çıkacak ki o zaman tek kanal T R T versin finali.
Kabul ediyorum. Bu argümana hiç karşı çıkmayacağım. Ama ve lakin beni Maradona'ya bağlayan şey, dediğim gibi tekrar bir jenerasyon farkı olabilir. Ama Maradona çok gerçek ya. Hatalarıyla, inişleriyle, çıkışlarıyla, hiç tasvip edilmeyecek yönleriyle. Bak ben şöyle bir şey anlatayım sana. beIN'deki e, Maradona belgesini seyrettim bilmiyorum. Ben seyrettim. Hatta oğlum dedim gel beraber seyredelim. Hani sana bu kadar ben Maradona'yı anlatıyorum. Ege dokuz yaşında sonuçta. Beraber seyrettik ve bittiğinde ya baba dedi bu Maradona çok yetenekliymiş ama pek de iyi bir insan değilmiş dedi. Çünkü orada her şeyi anlatıyor. Yani uyuşturucu bağımlılığını anlatıyor. İşte İtalya'da yaşadığı problemleri anlatıyor. Ee, özel hayatındaki çalkantıları anlatıyor. Evet oğlum dedim, doğru. Ben Maradona iyi bir insan diye seyrettirmedim sana zaten dedim. Ama çok güçlü bir adam, çok güçlü bir hikaye ve çok da iyi bir futbolcu için olduğu için izledik beraber. O yüzden ben hep şöyle diyorum. Maradona'dan daha iyi futbolcular geldi ve gelecektir belki de. Ama onun kadar özel, onun kadar büyük bir karakter bence gelmeyecek deyip sana yuvarlıyorum tekrar.
Şimdi güzel bir konudan girmişsin. Onu her zaman insan düşünüyor. Ben de çocukken düşünürdüm ama ben şunu anladım daha böyle çocuk yaşlarda. Bu Maradona'nın içtiği uyuşturucu, bütün uyuşturucular gibi çok kötü, iğrenç bir şeymiş ki Maradona'ya bunu yapmış. Maradona'ya onu yapan bana neyi yapmaz deyip hayat boyunca hep çok uzak kalıyorsun ondan. E aynısı mesela işte Trainspotting filmini izliyorsun.
Yani böyle
Diyorsun ki bu iğrenç bir şey. Asla bu adamların düştüğü duruma düşmemek lazım.
doğru.
Asla o uyuşturucu batağına saplanmamak lazım diyorsun. Şimdi Maradona'da Maradona daha sinematografik.
Çok.
Maradona daha sanatı ilgilendiren bir şey. Çünkü böyle sanat kusurlarıyla da olan bir şey. Messi ile Ronaldo da muazzam böyle sanatçılar, futbol sanatçıları. O ayrı. Ama böyle her ikisinin de yaptığı tek bir hatayı bulamıyorsun.
Kesin.
Mesela adamlara yapılan işte ufak tefek eleştiriler karşılaştırmada şu oluyor. O mesela mazlum durumdaki bir topluma şu kadar yardım etti.
Hı hı.
Diğeri daha az yardım etti. Bak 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 bak. <laughs> Yani çıta ne kadar yüksek.
Tabii.
Maradona dönemi iş çok farklı. Bir kere Maradona döneminde oyuncuları karşılaştırmak için içinde bulundukları konjonktürleri de güzel değerlendirmek lazım. Maradona Messi ile Ronaldo'nun çağında oynasaydı, örneğin Maradona'ya bir maçta işte adam markajı ayağına yirmi kadar tekme atan Gentile isimli İtalyan sözde savunmacı. Abi birinci dakika kırmızıyı görürdü. Bak birinci dakika. seksen iki Dünya Kupası finali verdi T R T Spor'da, oh benim üzerimden yük kalktı. Çok işte dedi ki abi haklıymışsın falan. Nereden dedim. Zamanında ben anlatırken bana inanacaktın. İlla izlemem mi gerekiyor? Biz yüz elli kere izledik işte ofansif oyun, kontratak. Ama bak oyun kurallarıyla alakası var. Aynı ekip başka bir yılda şampiyon olamaz. Maradona zaten çok eğitimli biri değil. Şimdi futbolcular şaka maka bir temel eğitimi gayet iyi alıyorlar.
Doğru.
Futbol, futbol okullarında alıyorlar. Maradona'nın doğup büyüdüğü yerde çıkıp da hatasız bir insan olma şansın yok. Çünkü doğup büyüdüğü yer tamamen hatalardan ibaret. yetmiş sekiz Dünya Kupası zamanında Arjantin'de askerler, faşist junta darbe yaptığı zaman gelen yabancı gazeteciler görmesin diye Maradona'ların yaşadığı, Maradona'nın ailesi gibi ailelerin yaşadığı mahallelere duvar örüyorlar. Berlin duvarından hiçbir farkı yok.
Aynen öyle.
Yani oradan çıkıp, oradan çıkıp
Ama yine de yine de bir şeyi saklı, saklayamıyorlar. O dönemin gazetecileri yine
e, ama bak oradan çıkıp, oradan çıkıp hatasız olmak imkansız.
elbette, elbette.
Messi ile Ronaldo'yu aslında bu, <clears throat> bu kadar takdir, takdir ederken asıl takdir etmemiz gereken Messi ile Ronaldo'nun gelişiminde beyin cerrahı titizliğiyle rol oynayan kişiler. Ronaldo asla böyle ilk takımı olan Portekiz'deki Sporting'deki hocasını unutmaz, altyapı hocası.
Hı hı.
Onun ona nasıl destek olduğunu, ailesinin durumunun iyi olmadığı için nasıl uğraştığını, gıda konusunda, e, beslenme konusunda, ev ihtiyaçları konusunda. Yeter ki başka işe gitmesin, fiziksel açıdan yorulmasın Ronaldo diye. Artı e, şey, e, Messi biliyorsun çocukken bir rahatsızlık geçiriyor.
Tabii.
Futbol oynamasına engel bir rahatsızlık. O Barcelona kulübünün altyapısını ne kadar uğraşıyor. Maradona zamanı o hastalığı geçirenin futbol oynama şansı yok. Aradaki en büyük fark burada Nebil.
Mesela. Bir de şöyle bir şey var. Maradona şu açıdan şanslı. Aslında belki şanssızlık ama onu şansa dönüştürmeyi başarıyor. Ee, Maradona seksen altı Dünya Kupası'nda İngiltere'ye karşı oynarken Falkland Savaşı'nın ağır sorumluluğunu hissederek çıkıyor Arjantinli futbolcular sahaya. Ve işte o elle attığı gol, sonra da olağanüstü herkesi geçip attığı gol bir sanki Arjantin'in İngiltere karşısında elde ettiği bir savaşmış gibi, o savaşı kazanmış gibi bir etki yaratıyor.